Biz şeyle konuştuk, Samet abi Feyyaz'la konuştuk. Ve onlar benden söylediler, tekrar ısrar ettiler. Oraya kadar uzamasını istediler iki maçı da. Hocam iki maçı oynayalım ve ondan sonra da seninle oturacağız, tekrar sözleşmemizi yapacağız dediler. O yüzden de yani ben tabii ki öyle dedikten sonra ben o zaman dedim size güveniyorum dedim. Ben iki maç içinde atarım dedim imzayı, attım. Şimdi orada da benim üzüldüğüm bir tane bir şey oldu. Ben Lugano'da maça gittiğimizde, İsviçre'ye gittiğimizde ya benim arkamdan avukatıma şey gönderiyorlar. Eğer yarın 3'te eğer şeyi şey yapmazsanız, mukaveleyi uzatmazsanız feshedeceğiz diye. Ben maçtayım. Bu benim en çok üzüldüğüm şey bu oldu yani. Maçtayken öyle bir şey gönderilmez. Ben sadece Beşiktaş takımı zarar görmesin diye ben bunu bile kimseye söylemedim. İlk defa söylüyorum yani bunu da. Yani çünkü çok üzücü bir şey. Artı ben oraya ne para için gittim ne başka bir şey için gittim. Ben sadece orada o başkanımıza yardımcı olmak için gittim. Artı Hasan Arat'ın kızdığı, yani başkanın kızdığı şey başka bir şey. O Ahmet Nur Çebi'nin kontratını kabul etmemeleri. Halbuki Ahmet Nur Çebi onların önünü açmış. 15 gün içinde şey yapabilirsiniz diye. Ondan sonra öyle geldi. Sonra işte maçlarımıza başladık. Bu maç iki maç için anlaştık. Birinci maça çıktık işte. O da dünkü maçtı. Ve o maçta da tabii ki ya ben belki de abartmak da istemiyorum ama bizim en iyi oynadığımız maçlardan bir tanesiydi bu maç. Hele hele özellikle ikinci yarıda gerçekten iyi oynadık ama maalesef orada çok hatalar, özellikle bariz hatalar yaptık, bireysel hatalar yaptık. Yani adamlar bize gol atmadı, adamlar bize gol atsınlar diye en güzel şeyleri yaptık. Yani ona da tabii ki çok üzüldük. Yani onun için <clears throat> biraz önce söylediğim gibi dün gece son şey, ondan sonra sizin sorularınızı alayım ben. Dün gece maç bitti. Ben tesisteyim. Önce Feyyaz Samet abi bir yönetici geleceğiz dediler. Sonra baktık Feyyaz ve Samet abi gelmedi. O üç tane yönetici geldi. Onlarla konuştum ben. Onların da istekleri bu gece şey yapalım dediler. Ben dedim ki gece saat 1 olmuş. Yani 1'de dedim ben bir şey yapmam dedim. Yani bir şey yapmam. Yarın ben dedim toplantı yaparım. Basın toplantımı da yaparım, bırakırım dedim. Yani olay dedim bu dedim. Yani onlar yok direttiler, ben de kabul etmedim. Ben dedim yarın bir yerde yaparım dedim ve ondan sonra da onlarınkini kabul etmedim. Onlar da zaten hemen yazmışlar ayrıldık diye. Ve sorun sonuç buraya kadar yani.